Tabii kekik sektöründe sorunlar var.
Denizli'de üreticilere yönelik kekik eğitim toplantılarına başlandı. Kekik Eküy Eğitim toplantılarının ilki Pamukkale İlçesi Uzunpınar Mahallesi'nde Tarımsal Kalkınma Kooperatifi toplantı salonunda gerçekleştirildi.
Şimdi bizim bir sorunumuz var mı? Var. Kekiği satamıyoruz. Doğru mu? Doğru. Satıyorsak da ucuza satıyoruz. Az önce bahsettik. İşte rakamlar konuşuldu. Şimdi dedim ya, biz hepimiz aynı geminin içindeyiz. Kekikten zarar ediyor muyuz? Ediyoruz. Bu kekik bizim değerimiz mi? Değer. Biz dünyanın yüzde yetmişini, yetmiş beşini, Türkiye'nin yüzde seksen beş kekiğini üreten bir şehir olarak ilk toplantımızda buradan yapıyoruz. Diyoruz ki kekiğin başkenti burası.
Konuşmasına depremzedelere desteğini esirgemeyen herkese teşekkür ederek başlayan İl Tarım ve Orman Müdürü Şakir Çınar, kekik pazarlama sorunlarına dikkat çekti. Çınar, kaliteli üretim vurgusu yaptı.
Gerekirse kekik tarlalarını sökeceğiz, yenilerine dikeceğiz, farklı şekilde işleyeceğiz ama makineyle işlenir hale gelen kekik üretmek zorundayız. Nasıl ki sıfır P A'lı kekiği Yunanistan üretiyorsa biz de üreteceğiz. Bu iş nasıl oluyorsa olacak. Ondan sonra da diyeceğiz ki gel bakalım kardeşim. Firmaya, hangi firma alırsa bu kekiğin dünyadaki fiyatı on kuruş. Sen de dünyadaki fiyatlardan bunu al diyeceğiz.
Yapılan sunumun ardından katılımcılar tarafından yöneltilen sorular cevaplandırılarak birlikte toplu fotoğraf çekimiyle eğitim sona erdi.